Şu satırı kesinlikle ve kesinlikle ezberlemem gerekiyor. Çok çalışmam lazım. Aa, çalışmam lazım, çalışmam lazım da bu evin hali ne, bu konfetiler? Oh, geçen gün doğum günü partisinden kaldı hepsi. Ama böyle olmaz ki, bunları temizlemek lazım. E benim de ezber yapmam lazım. Ne yapacağım şimdi ben? Uf, iş başa düştü. Gelmiş böyle. Ay. Aman ya. Neyse şuraya alayım bari. Evet, nerede kalmıştım? Nasıl
Ne yapıyorsun sen böyle? Hey! Hu!
Ha, efendim. Ha, efendim.
Ne yapıyorsun?
Ben ne yapayım, evi süpürüyorum.
Bir elinde süpürge, bir elinde bu ne?
Üf, ya ezberlemem gereken bir sayfa var da onu ezberlemeye çalışıyorum.
Ama sen süpürmüyorsun ki buraları. Böyle hep boş boş yerleri tutmuşsun. Bakmadan yapıyorsun çünkü. Dikkatini veremiyorsun.
E ne yapayım, iki işi birden aynı anda yapamıyorum. Ne yapayım? Baksana şu evin haline. Temizlemek lazım.
Geçen gün Ilıksuların evine gittim. Ne gördüm biliyor musun? Kendi kendine çalışan robot süpürge vardı.
Ha, şu yuvarlak olanlardan, şu yeni modellerden.
Evet evet. Ne diyorum ki biz de onlardan alsak ya. Biz okuldayken falan kendi kendine takılsın buralarda. Ne dersin?
Ay olur vallahi, alalım. Aynen. Nasıl alacağız? Nereden alacağız?
Dur ben internete bakayım. Telefonu alayım geliyorum.
Tamam hadi al gel. Al gel. Tabii ya, böyle hem ezber yap hem süpürge yap. İki iş birden olmuyor. O süpürürken ben de kendi işime bakarım. Güzel. Hadi bak bak bak.
Hah, yazdım. Oo.
Bu ne fiyat bu? Çok pahalı bir şey.
on bin lira mı? Ne? Tamam, daha ucuzuna bakalım.
Daha ucuz bir şey bakalım bence.
Bu nasıl?
E, Ümit yedi.
Bu da çok fazla. Tamam, daha da in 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 in.
Daha ucuz. Şey yapsana, filtrelesene en düşük fiyat.
Tamam. Heh.
Ha.
Aa, aa.
Aa, üç yüze var işte.
Çok iyi. üç yüz.
Tamam tamam. Ne diyor? Kapıdan, kapıda ödeme. Süper süper. Tamam al bunu.
Hem ıslak temizlemesi hem de kuru temizlemesi var.
Çok iyi.
Oo.
Çok iyi.
Tamam, alalım.
Tamam. Al sipariş. E, var mı bizim paramız? Ben bir cüzdana bakayım. <laughs>
<laughs> Bütün paraları çıkar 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 çıkar. Eh, başka yok. Al Ayşe, bendeki bütün paralar bunlar.
Heh, bendekileri de çıkardım. Dur sana sayalım hemen bir dakika. Şimdi e, elli, elli, yüz, e, şimdi iki, dört, altı, sekiz, şöyle dokuz, şöyle on, yüz,
yüz on.
yüz on,
Hadi hadi ya. Bir, bir yüz doksan lira daha.
yirmi beş, otuz, e, elli, yetmiş, seksen, doksan, yüz.
Hadi hadi. Hadi yüz on. Hadi yüz on. Ve
Tamam yüz. Al. Oldu. Hepsi oldu.
oh. Oh.
Hatta beş lira fazlamız var.
Hey.
Bunda da bir tane ekmek alırız sonra.
Süper. <laughs> Yarım yarım yarım.
Evet.
O zaman ben sipariş veriyorum.
Evet evet ver tabii ya. Süper.
Kapıda ödeme.
Hemen aynı gün kargo diyor. Harika. Gelir birazdan. Birazdan gelir.
Sipariş verildi.
Süper. <laughs> Geldi. Kargo geldi.
İyi günler hanımefendi, kargo.
E, alayım ben. E, teşekkürler.
Ücret.
E, e, tabii bir saniye. Buyurun. E, tamam.
İyi günler.
İyi günler. Neden gazete kağıdına sarmışlar ki bunu ben anlamadım. Evet geldi.
Ayşe bu ne ya?
Yani
Anne fırına tepsi göndermiş de geri yapılmış geri gelmiş gibi. Bu nasıl bir şey ya?
bilmiyorum, böyle bir gazete kağıdına sarmışlar, bilmiyorum.
E, herhalde acil istedik ya, paketleme <laughs> zamanları olmadı.
<laughs> Olabilir.
Tamam o zaman hadi açıyorum.
Neyse aç aç aç. Aç da süpürelim şu evi bir an önce.
Ha?
Hı?
Ya rengi güzelmiş, mor.
Evet güzel mor.
E, tamam e, çalış, çalıştıralım o zaman.
Hadi çalıştır. Koy, yere koy bakalım.
<laughs>
<laughs> e, çalıştırıyorum o zaman. Şu galiba.
e, tamam bas bakalım.
Hop. Çalışıyor, çalıştı.
Aa, fırça çıktı. Ayşe, bu nasıl temizliyor?
Evet. Bu süpürmüyor ki, bu sağa sola savuruyor.
Ee, e, şey, e, ıslak kısmını deneyelim. Bir de paspas atsın.
Evet.
Belki o daha güzeldir.
Çok iyi düşündün. Bir de paspas atsın. Hemen ıslak tarafını çalıştırayım ben.
Ay, basalım düğmesine.
Ee, hani bunun düğmesi nerede? Az önce burada bir düğme vardı.
E, düşmüş herhalde, dur.
Sallanırken düşmüş herhalde.
Düğmenin yerine bas. Heh. Aa bak geri çekti. Ne yapıyor şimdi? Aa bak bak paspas çıktı. Bak şimdi güzel yapacak. Güzel gibi temizliyor ya.
Evet evet bak halının üstüne de çıktı.
Ne yapıyor bu? Çıldırdı kendini. Ey, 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 çıldırdı. Halı halı halı. Aa! Aa!
<laughs> Aa!
Bu şey değil mi ya? Uzaktan kumandalı arabalardan değil mi?
E bunu bantlamışlar buraya.
Koli bandıyla yapıştırmışlar.
Kutu kapağının üstüne.
<laughs> Bir de içinden de.
Fırçayla paspas çıktı.
E bunu biz kendimiz de yapardık. Ne gerek vardı ki?
Nasıl kurmuşlar bu düzeneyi, yazıklar olsun. Dün tertemiz dolandırıldı. Tertemiz.
Ama biz şüphelenmeliydik. on bin lira, yedi bin lira olan bir aletin üç yüz liraya nasıl satılacağını düşünmeliydik. Olsun canım, üç yüz lira işte bak, ekstra bir fırçamız daha, bir de biledamız daha oldu. Ee, ben şey getireyim, e, kürek getireyim o zaman.
Bravo bize gerçekten. Biz bunu en iyisi kendimiz süpürelim.
Tamam.
Bildiğimiz süpürgenin suyu mu çıkmış, ne var, süpürürüz yani. Yapacak bir şey yok. Demek ki neymiş? İyice araştırıp, öğrenip güvenilir yerlerden alışveriş yapılması gerekiyormuş, değil mi? Piyasa değeri neyse oymuş.
Ya adamlar sonuçta yine bir şey gönderdi canım.
Yapacak bir şey yok.
Yine göndermemişler nedir? Hoşça kalın. Hoşça kalın.